Tabure koymamışlar. O yüzden Naz ta tepede. Seni çekemiyorum. Bakayım. Hadi şimdi bir basket yap bakalım. Şöyle çekeyim.
Nazar değdireceğim bana. Ay.
Hop. Hızlan.
Oraya mı çıkıyorum?
Evet. Aferin.
Düğmeyi basmış
Ha, şimdi de Nil'de sıra. Bekle.
Sıra bende. Ben yerime gel.
Sen de mi çıkacaksın?
Evet, ben
Bekle. Tamam, şimdi ikisi çıktı. Yalnız Allah'a emanetler. Hadi bakalım. Arkada hiçbir destek falan yok.
Kırmızı düğme.
Evet. Naz. Nil.
Kırmızı düğmeye basın.
Bastım ben kırmızı düğmeye. Şimdi gelecek. Geliyor. Geliyor, geliyor, geldiler.
Hayır.
At Nil. Atamadın.